Evet, bakın gelmeye başlamışlar arkadaşlar. yüz seksen iki tane şu anda beğeniye ulaşmış durumdayız. Bakın arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da beğeni kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz. Bizim göstereceğimiz yöntemler sayesinde artık bu videoyu izledikten sonra kendi kanallarınızdaki beğeni sayılarınızı artık kesinlikle halletmiş olacaksınız. Yani böyle bir sıkıntınız artık olmamış olacak arkadaşlar. Bu video sonrasında sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl YouTube'da beğeni kazanabilirsiniz, kanalınızı nasıl geliştirebilirsiniz ve videolarınızın etkileşimlerinizi nasıl arttırabilirsiniz, sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız ve gerek bizler de bunları bu video içerisinde deneyeceğiz. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu, gerçekten bu yöntemlerin bir gerçeklik payı var mı? Bunları hep beraber test edeceğiz, yoklayacağız. Gerçekten oluyor mu yani kısacası hep beraber sizlere bu videoda bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Ekranda şu anda bizim bir tane takipçimizin hesabı var. Kendisi videolar paylaşıyor ve videolarının beğenilmediğini söylüyor. Biz daha öncesinde kendisine beğeni kazanma konusunda yardımcı olmuştuk. Fakat bu videoda detaylı bir şekilde sizlerle beraber yardımcı olmak istiyoruz. Kendisini Discord sunucumuzdan seçtik arkadaşlar. YouTube bölümünde kendi hesabının geliştirilmesini istedi. Sizler de bu arada arkadaşlar kendi kanallarınızı geliştirebilirsiniz. Sosyal medya bölümümüz var. Buradan istediğiniz platformlardaki hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bakın takipçimizin kendisi burada göndermiş kendi şeyini. Sohbet bölümümüz var. Sohbet muhabbet edebilirsiniz ya da yardımlaşma bölümünden yardımlaşabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar etkinlik ve görev kısımlarımız var. Eğer etkinlik veya görev yaparsanız bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilmektesiniz. Discord linklerimiz yorumlarda. Bugün ise arkadaşlar bu işlem için hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site esasında kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Hatta sosyal medya hesaplarımızı geliştirmekte kalmıyor. Oyun veya uygulamalardaki hesaplarımızı da yine bu site sayesinde geliştirebiliyoruz. Ek olarak site içerisinde hem tüm sosyal medya platformları var hem de arkadaşlar ek olarak bir de Discord kısmı var. Yani sunucularınızı vesaire bütün Discord'la alakalı işlemlerinizi de bu site sayesinde geliştirebiliyorsunuz. Biz aynı şekilde bu sitenin linklerini de yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de yorumlar kısmından hem Discord'da hem de hesap nokta com nokta tr sitesine ulaşabileceksiniz. Siteye girdiğinizde bakiye ekleme veya işte kayıt olma kısmına vesaire bahsetmeye gerek yok. Zaten bunlar oldukça kolay ve hepinizin bileceği şeyler arkadaşlar. O yüzden bu kısma pas geçiyoruz. Onun yerine direkt olarak sosyal medya bölümüne geliyoruz ve buradan YouTube kısmına tıklayacağız arkadaşlar. Fakat görmüş olduğunuz gibi, bahsetmiş olduğumuz gibi bütün sosyal medya platformları var. İstediğiniz gibi hesap geliştirme işlemleri tabii ki de yapabiliyorsunuz. Tıkladık biz YouTube kısmına. Şimdi YouTube kısmında aslında yine istediğimiz her şey var. Zaten sol taraftaki kategorilerde bizlere söylemişler. Abone, beğeni, izlenme, yorum, premium hesap veya normal hesap şeklinde bizlere söylemişler. Ama ek olarak ben sizlere şunlardan da bahsetmek istiyorum. Sitede al sat yapabiliyorsunuz. Zaten birazdan değineceğiz. Yani YouTube kanalınızı satabilirsiniz veya bir kanal satın alabilirsiniz. Bu gibi işlemleri de hesap nokta com nokta tr sitesi sayesinde yapabiliyorsunuz. O kısma birazdan geleceğiz. Biz buradan direkt beğeni kısmına tıklayacağız. Fakat dediğimiz gibi izlenme, abone vesaire de zaten orada bulunmakta. Burada da farklı farklı yine beğeni kısımları bulunmakta arkadaşlar. Satıcılar burada bulunmakta. Biz mesela bunlardan hangisine tıklayalım? Mesela örneğin arkadaşlar Burada YouTube'da yüz tane beğeni veriyorlarmış. Hemen bundan alabiliriz bence. Aşağıya birazcık kaydırdığımızda arkadaşlar burada açıklamalarımız bulunmakta. Bunları kesinlikle okumanız lazım. Okumadan asla satın almayın. Bakın videonuz öne çıkarılır diyor. otuz gün telafisi vardır, garantisi vardır diyor. Sadece link girmeniz yeterlidir falan filan diyor. O yüzden bunları mutlaka okuyun. Biz bildiğimiz için bunları pas geçiyoruz. Otomatik teslimat, yani satın aldığımız anda aldığımız ürün direkt olarak mağazaya iletiliyor ve işleme başlamış oluyor arkadaşlar. O yüzden gayet iyi, güvenilir satıcı olmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik şimdi takipçimizin bir tane videosuna tıklayalım. Örneğin mesela biz bu videosuna daha öncesinde beğeni göndermiştik. Bakın otuz yedi tane izlenmesi var. doksan sekiz tane beğenisi var. Hemen aynı şekilde bu videosuna da yine beğeni gönderelim arkadaşlar. Satın al dedik, onaylıyorum dedik, linkimizi buraya girdik ve evet satın almak istiyorum butonuna tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tam tamına yüz tane YouTube beğenisini almış durumdayız ve otomatik teslimat olduğu için bakın hemen mesajlar kısmından mağazaya iletildiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bu birazdan işleme başlayacak ve bu sayede hızlı bir şekilde videomuza beğenilerimiz gelmiş olacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu arada bildirimler kısmına tıkladığınızda e, aldığınız şeyi detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar satın aldığınız kişiyle mesajlaşabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Ek olarak canlı destek bölümümüz var. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız canlı destek kısmından da iletişime geçebilirsiniz. Artık bu beğenilerimiz gelecek. Bizler de zaten bunun kontrolünü yapmaya çalışacağız. Mutlaka o kısımlarda site içerisinde olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi sitenin diğer detaylarından bahsedeyim. İlan alıp satabileceğinizden bahsetmiştik. Tıklıyoruz ilan ekle bölümüne. Bakın burada arkadaşlar bütün e, platformlarda, bütün uygulamalarda vesaire alakalı ürünler satışı yapabiliyorsunuz. Yani kurallara uyduğunuz takdirde kısacası bütün ürünleri siteye ekleyip para kazanabilirsiniz. Örneğin mesela biz YouTube hesabımızı satacağız diyelim. Sosyal medya diyoruz, YouTube diyoruz. Buradan hesap kısmına tıklıyoruz. Bu şekilde ürün satış kısmına gelebiliyoruz. İstediğimiz gibi ürünümüzü düzenledikten sonra istediğimiz fiyata girip satışa sunabiliyoruz arkadaşlar. Bu sayede satış yaparak para kazanabiliriz. Kazandığımız paralarla ister site içerisinde alışveriş yapabiliyoruz, İstersek de para çek kısmını kullanarak paramızı kendi banka hesabımıza da çekebiliyoruz. Çekilişler kısmımız var. Burada da bir sürü çekilişler var. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Artık birazcık bekleyeceğiz. Beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında tekrardan kontrol edeceğiz. Evet, birazcık bekledik arkadaşlar. En son doksan sekiz tane beğenimiz vardı. Biz hesap nokta com nokta tr'den yüz tane almıştık arkadaşlar. Şöyle tekrar F beş atalım bakalım gelmişler mi? Evet, bakın gelmeye başlamışlar arkadaşlar. yüz seksen iki tane şu anda beğeniye ulaşmış durumdayız. Bakın e, videomuzun otuz yedi tane görüntülenmesi var. Fakat yüz seksen iki tane beğenimizin olduğunu görebiliyorsunuz. Sizler de kolay, güvenilir, hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.